Sen bizi çeksene kameracı. Oradan çek, buradan çek. Dostum düşmanım görsün çek. Kralı çek.
Döne döne geliyor, döne döne. Bak gene yeşilden geliyor bak. Ay maşallah.
Hem de of.
Of of ama mahvettin orayı, hep karıştırdın.
Ama hep karıştı.
Hep Sen ne zaman tutacaksın Deniz?
Hep karıştırdın orayı.
İyi hadi bakalım, başla sen de yavaş yavaş. Tamam. <clears throat> Oo ikili mi?
İki iki tabii canım öyle.
Oo bir yeşile vurmuş bak, yeşile gelmiş. Al maşallah, al içeri, al içeri.
Ben tekli çalışmam.
Of kimse görmeden, kimse görmeden.
Of bunu.
<laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Kaldır. Kaldır.
Ey bura be.
Ay maşallah. Bak bak bak. Şu bölümden indiriyorum, kestim. Bak şöyle alıyorum bunu filato. Hop gel bakalım. İşte. Hop. Ay canını yerim senin be. Ay canını yerim be. Ee, gene bugünün şanslısı sensin. <laughs> ee, şanslısın gene.
Şans değil yalnız, onlar tecrübe, haberin olsun.
Gene bugün. Bugün şanslısın.
dokuz Kasım Pazar günden hepinize günaydın sevgili dostlar. Samsun'da inanılmaz güzel, muhteşem bir pazar güneşi ve havası var. Tacem, eşim, Deniz burada, ben buradayım. Hep birlikte ufak bir zargana avı yapacağız. İlk önce ipekleri arkaya doğru saldık. Bir tanesinde dörtlü beşli var, bir tanesinde yedili var. İki tane ipeği saldık. Eğer ipek alırsak ipekle bir de yemli av yapacağız. Yemli zarganayı nasıl yapıyoruz onu sizlere göstereceğiz. Şimdi ava başlayalım. Deniz'i göster oğlum. Kızım rast gelsin. Nasıl gidiyor? Yeni başladın. İyi hadi bakalım, rast gelsin. Yakalayınca haber ver, tamam mı bana? Hadi bakalım. Hadi ava başlıyoruz. Bize rast gelsin, sizlere iyi seyirler. İlk zargan Tacem'den geliyor herhalde. Şöyle bakıyoruz. Evet arka tarafta oynuyor. Güzel. Bak ay maşallah, ay maşallah. Tacem çek oğlum.
Vallahi günün ilk balığını aldım.
Evet ilk balık sende. Öyle güzelce topla misineyi.
İnşallah tekneyi çıkartacağız.
Tamam. Çek bakalım hızlı hızlı.
Sanki ufak ama.
Ufak olsun. Evet ilk balık geldi. Liman çıkışı hemen yapıştırdık. Kenara güzel topla, karışmasın. Ay maşallah, ay maşallah. Döne döne geliyor. Döne döne geliyor, döne döne. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Al artık içeri. Evet işte bu. Aferin sana, aferin sana. Bereketli olsun. At yere, at yere.
Kovamız.
Sal bakalım yere. Aferin, rast gelsin.
Eyvallah.
Başla.
Biliyorsun biz bu işi yeni öğrenmedik. Göster bakalım şimdi şu arkadaki şapırtıyı.
Bakalım Tacem gene aldım diyor.
Derya kuzusu bunlar. Gel babana gel.
Ay maşallah, ay maşallah. Çek çek çek, güzel yere topla böyle. Kadriye Hanım sende de artık yok.
Çek bakalım Tacem, ne geliyor hemen görelim bir tane.
İkiydi, bire mi düştü?
Oo, ikili mi?
İki iki tabii canım öyle.
Oo, bir yeşile vurmuş bak, yeşile gelmiş.
Ben tekli çalışmam.
Bak bir iki tane yeşile gelmiş. İkisi de yeşilde. Onu alıyor. Evet, öteki de geliyor. Hop, o da yeşilde. Yeşil renge vurmuş bak, görüyor musun maşallah. Bak bak bak. Al içeri, at içeri, adamsın. Adamsın. Sal bakalım yavaş yavaş gene. Nasıl becereceksin salmayı? <laughs> Aferin sana.
Biz yıllarımızı verdik diyorum hala.
<laughs> Adam adam. Helal olsun sana.
Benimki.
Kimin ki?
Benimkinde var şu an. Çekmiyorum, bekliyorum hadi.
Seninkinde var mı Kadiye? Kadiye var ya, dalıyorlar hep.
Birazcık yön versene baba.
Var var var. Var. Alın alın alın, çekin. Sen sararak mı yapıyorsun? Hadi sar bakalım.
Ay maşallah be.
Sende de mi var Tacem?
Ya var diyorum ya yarım saattir.
İkisinde de var. <laughs> Hadi bakalım alın. Ama sen öyle kaçırırsın ona sarana kadar. Tacem seninkini kontrol. İkisi de yan yana geliyor şu an. Hadi düz gidiyorum, dönemiyorum bak. İkisi de yan yana geliyor. Seninki nerede Kadiye? Aha, sende yok. Tacem sende?
Var var.
Oo, Tacem iki geliyor.
Şarkıyı kıs ama baba.
Tacem gene yeşile vurmuş. Bu ne oğlum gene? <laughs> Bak gene yeşilden geliyor bak. Ay maşallah.
Hem de of.
Of of, ama mahvettin orayı.
Ama hep karıştı.
Hep karıştırdın. Hep karıştırdın orayı.
Rüzgara doğru yaptık çünkü bu sefer. Şöyle balığı göstereyim mi?
Göster balığı.
Gösterebilirsek.
Aferin. Tamam, at kovaya. At kovaya. Kaç oldu?
Vallahi hepsini ben tuttum da. bir, iki, üç, dört, dört ya da beş.
Dört. İyi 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 maşallah maşallah.
Bunu ne yapacağız?
<laughs> Bunu ne yapacağız diyor. Onu öyle toplarken düşünecektin.
Bekle ben çözeceğim.
Sen onu zor çözersin, ben sana söyleyeyim.
Çözersem.
Midem bulanmasın diyor bak annen.
<laughs> Ya.
Heh, yıllarını vermiş.
Merhaba arkadaşlar.
Oo fındık. Uyuyor musun sen orada?
Arkadaşlar ben yatıyorum.
E sen yat.
Deniz niye yok falan demeyin yani.
Ee, Deniz niye yok demeyin, yatıyormuş.
Evet. Birazdan çıkmaya çalışacağım ama.
İyi hadi yat. Tamam hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi. Söyle.
Sen bizi çeksene kameracı. Oradan çek, buradan çek. Dostum düşmanım görsün çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsine dert dönecek. Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Gene aldı. <laughs> Gene, gene aldı. Oynuyor oynuyor getiriyor gene.
Aferin lan sana, aferin. Abi bugün turuncu, sarı, yeşil hepsi çalışıyor maşallah. Bak, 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 bak. Ay maşallah, ay maşallah. Kaldır. Kaldır.
Ay dur be.
Ay maşallah be. Bak, bak, bak. Aferin be sana. Aferin. Kim öğretti oğlum sana bu işleri?
YouTube'da bir tane dayı var balıkçının gözünden diye. Ben onu izliyorum genelde.
Aferin sana. Hadi rast gelsin bakalım.
Görüşürüz. Rast gelsin.
Sen ne zaman tutacaksın Deniz?
Ben de şimdi tutacağım.
İyi hadi bakalım, başla sen de yavaş yavaş. Tamam. <clears throat>
Yine evet. Yine durama. Of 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 bir tane daha geldi.
Sen ne yaptın Tacan?
Abi yok böyle bir şey be.
Tacan ne yaptın? Gene yeşil. Bugün yeşil coştu coştu. Of hem de kelle kelle. Bak. Bak. Bak ay maşallah.
Oba.
Al maşallah. Al içeri al içeri. Of kimse görmeden. Kimse görmeden.
Of bunu
<laughs> Ölmeyi unutmuş bu.
sen nerede yetiştin be?
<laughs>
Dur şurada bir tane daha var, onu da alayım.
İki tane mi var? Yok yok o gitti.
Gitti ya be. O öyle bir yemiş ki.
Hadi.
Aha geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Hadi şeytanın bacağını artık.
Hayda. Geldi dedi. Hanım da geldi dedi. Tamam. Kadriye Hanım'da da balık var. Görelim.
Ben kaldım.
Görelim. Hocam sen daha atma orayı.
Hii. Pis balık hep üstüme işedi. Daha atmayayım mı?
Sen daha atma, toparla. Yemli ya, e, öyle yap.
Atayım da bir öyle toparlayayım.
Sen çok yavaş çekiyorsun. Sen. Heh.
Rüzgarda da karışıyor ama.
Evet biraz karışıyor doğru. Şöyle döneceğim o tarafa doğru mecbur. Hadi. Şuraya ortaya doğru at. Buraya doğru at.
Koptu sanki.
Evet. Geliyor geliyor sana doğru yüzüyor. Evet. Evet Kadriye Hanım da alıyor bir tane. Hop. Ay maşallah. Ay maşallah. Kaldır. Kaldır kaldır bir tur daha. Bir tur daha. İşte bu. İşte bu.
En sonda küre vurmuş.
<laughs> Tut. Evet arkadaşlar şimdi yemli zarganaya geçiyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bak şurada bizim tuttuğumuz az önce Tacem'in tuttuğu daha doğrusu zarganalar var. Gördüğünüz gibi zarganayı şimdi nasıl yem olarak kullanıyoruz? Bak şu bölüm var ya şu bölüm. Şu bölümden indiriyorum. Kestim. Bak şöyle alıyorum bunu filato. O kadar taze ki.
Evet, şöyle aldık. Bak, birinci yem. Çeviriyorum. İkinci yemi de alalım. Bak şöyle kuyruk kısmını alıyorsun sadece. Bu kadarı yeter. Keselim. Ulan bizim bıçak hiç kesmiyor. Evet, bak şimdi. Bunu kaldırdık. Şimdi şu yemi de ne yapıyorum biliyor musunuz ben? Ben ikiye kesiyorum bunda. Bir şey olmaz. Yemezsin azıcık. Şimdi bunu tuttum. Şuradan şöyle ikiye kestim. Gördünüz mü? Aynı şekilde bunu da böyle tuttum. İkiye böyle kestim. İki parça oldu. Şimdi burayı kestikten sonra şöyle nerede bizim misine? Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekli bir tane kanca yaptık bakın. Florokarbon iki kulaç misineye. İki kulaç misineye tekli. Bak tek iğneye şu yemi tutuyorsunuz. Etten batırıyorsunuz. Deriden çıkartıyorsunuz. Etten batırdık, deriden çıkarttık. İşte bu kadar. Bunu bu şekilde tutacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi yem hazır olacak. Gel hemen dön bana doğru oğlum. Şu da bizim yaptığımız beden. Arkaya doğru koyduğum florokarbon misine otuz gram bir top. Gördünüz mü? Topu da artık direktmen bedene bağlayabilirsiniz. Şimdi hemen bunu şöyle ileri doğru atalım. Attım ağzına girsin boğazına dedim. Hop attım. Biraz çekiyorum. Şöyle biraz yavaş yavaş sarım yapıyorum böyle. Balık arkasına gelince zaten söyleyeceğim ben. Evet atalım. Attım ağzına girsin boğazına. Attım ağzına girsin boğazına. Duamızı okuduk. Atışı yaptık. Kapatıyorum. Ağır ağır böyle çekiyorum böyle bak. Böyle sarıyorum. Topun arkasını takip ediyorum bu arada bak. Topun arkasına bakarak olun. Zaten varsa o zıplıyor suyun üstünde. Yoksa biraz bekledim. Bak arkasında bak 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 arkasında. Aldı topu. Alamadım. Gene bıraktım. Yem gittiğini zannetmiyorum ya. Gördün mü? Kaçırdım. Bir daha atacağım aynı yere. Evet arkasında arkasında. Bak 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 bak. Topun arkasına bak. Bak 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 arkasına bak.
Oynuyor ama çakal gelmiyor.
Üçkağıtçı. Ama ben
Telefon çalıyor.
ben onu almasını beceririm. Rast gelsin koca çınarlar.
Tacem görüyor musun? L R F. on beş gram taktım ona. Sağ ol abicim. Hop gel bakalım. İşte tekli iğne. Balığı aldı bak, gördün mü? Bak iğne nerede? Hemen iğneyi ağzından çıkartalım. Evet dur dur oğlum, dur canın yanmasın dur. Evet gördün mü? Küçücük kanca. Hadi bakalım rast gelsin. Hocam her türlü itinayla balık yakalanır.
İyiyim abi, sen ne?
Yemli memli fark etmez. Bak görüyor musun? Hop. Ay canını yerim senin be. Ay canını yerim be. Ay maşallah. Ay maşallah. Dur bakayım koçum. Dur. Dur. İğneyi görüyor musun? Tatlı zımbayla nereye oturtmuşsun iğneyi? Bak. Hop hemen çıkartıyorsun. Bu kadar. Hadi bakalım köy sandığına. Yemi de mahvetmiş. Yemi nereye çıkartmış bak. Ama bu yemi atmayacağım. Devam edeceksin bu yemde. Hadi bakalım rast gelsin.
Evet Tacım. E, gene bugünün şanslısı sensin. <laughs> E, ya, şanslısın gene.
Şans değil yalnız, onlar tecrübe, haberin olsun.
Gene bugün bugün şanslısın. Arkadaşlar e, yaklaşık on tane aldık herhalde. on tane zargan aldık.
Tabii.
İpekle aldık. E, L R F ile yirmi gram yapıp e, florokarbon misineye tek kanca yaptık. Yine üç metrelik e, spin oltamıza e, florokarbona tek iğneyle yemli yaptık. Yemli de iki üç tane aldık. Ya çok inanılmaz bir sirkülasyon var Boğaz'da tam. E, gemiler çok gelip geçiyor. Hayvan çok rahatsız oluyor. Hep dağılıyor. O dağılıyor, biz arıyoruz. O dağılıyor, biz arıyoruz. Anca nasip bu kadarmış oğlum.
Evet.
Sen ne diyorsun? Annenle denizi bıraktık.
Onların
Biz rahat rahat yapalım dedik. Bu sefer de şansımız gitti anasını satayım. <laughs>
ya şansımız değil, şansın gitti. Ben zaten alacağımı aldım yani.
Bak ya, bak ya, bak. Gösterdiğin on tane balık ya. on tane balık ya. Arkadaşlar daha iyi avlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.